Pardon, bir şey soracağım. Adaya nasıl gidebilirim acaba? Domuzlar. Şuraya işe. İstikamet Çıfıt Adası. Buradan gidilmiyor olması lazım. Pardon Kaya Bey. Buradan adaya nasıl gidebilirim acaba? Balık kardeş. Hayat sevince güzel. Bakalım adada ne var? Alay ettiler benle. Hadi devam edelim. Şu kayanın üstüne çıkalım mı? Merhaba, tanışalım mı? Yükseklik korkum var ama buraya çıktım ya. Şimdi ben buraya niye çıktım? Yürüdüm çıktım. Geliyorum, bekleyin. Oh be. Ne zordu. Yapabilirsin. Evet. Bunun üstünden gidiş yok mu? Yok. Bu Kerem'in gördüm. Ben nerelerden geçiyorum ya Rabbi. Duruyor veya Allah düşüyordum anasını satayım. Merhaba arkadaşlar. Çıfıt Adası'na gidiyoruz.
Aa.
Sana döndü kamera Ayşe.
Bakayım nasıl yeni cımbılımı deniyor.
<laughs> Ağzıma soksaydın.
Bakayım.
Hayır, o kendiliğinden niye dönüyor?
Hop. Hop.
Domuzlar. Neredesiniz? Bir şey diyeceğim. Domuzların çöp kutusunun yanına da koyun, direkt zaten arabayı koyalım. Domuzlar çöpe geliyordur çünkü.
Hani çöp kutusu?
Şurada.
Birincisi işemek.
Şuraya işe.
İkincisi yemek yemek.
Arkadaşlar burada domuzlar var. Şu an kameramda görünmüyor ama. Aa. Seslere bak. Cuk cuk cuk. Aha geldiler. Çocuğuyla geldi. Yesin yemeğini. Annem. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle break dans yapacağız. Yapmıyor musunuz? İyi, ben yapacağım. Çağır şimdi sen. Çık çık çık. Hoş geldiniz.
İstikamet Çıfıt Adası. <laughs> Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yine başka bir adadayız. Çıfıt Adası'ndayız. Çıfıt, daha doğrusu Seferihisar tarafında bir adaya gideceğiz. O da adaya da yürüme geçiriyor bu arada. Şimdi ben sabahın erken saatlerinde uyandım. Kamp kurduk. Sırf buraları çekmek için. Kayalı bir sahili var. Şöyle. Ama içeriye girilince kum oluyor bu arada. Ee, bu girişte böyle. Nedenini inanın ben de bilmiyorum. Sanki biri gelip beton dökmüş dibine. Ee, ama kumsal. Yani içine girince kumsal arkadaşlar. Şimdi sizle beraber yürüyeceğiz. Ben büyük ihtimalle yanlış yere gidiyorum. Şöyle kayalardan, Allah <laughs> kayalardan gidiyorum. Bakalım ne olacak yani. Buradan gidilmiyor olması lazım. Ben buradan gidiyorum ama neyse. Allah. Bize de heyecan çıktı. Bence buradan o adaya gidilmiyor. İnsanlar yol izi yapmış ama hiç sanmıyorum oraya gidildiğini. Ah. Allah. Baksanıza. Bence o adaya gidilse gidilse yüzülür. Gidilmez yani. Pardon, bir şey soracağım. Adaya nasıl gidebilirim acaba? Çünkü burada yol bitiyor da. Pardon Kaya Bey. Buradan adaya nasıl gidebilirim acaba? Buradan adaya nasıl gidebilirim? Teşekkürler. Kayaların üstünden dedi. Ben kayaların üstünden gidiyorum. Bence Çıfıt Adası şurası ya. İlerleyelim arkadaşlar.
Oha, Allah aşkına. Gerçekten buraya kamp kursaymışız. Bakın. Gölge sürekli. Yani çok iyi bir kamp kurma yeriymiş. Gölge. Geliş için Seferihisar, e, burada villalar var. E, oraya otobüs duraklarını gördüm. Büyük ihtimalle yerleşim olduğu için otobüsle direkt buraya gelebiliyorsunuz. Yani internetten bakınca zaten direkt çıkar. Yine araştırır, açıklamalara yazarım. Yani bu kısma gelebiliyorsunuz. Ama Çıfıt Adası'na direkt, yani şuradaki adaya direkt gidiş yok. Yani ya yürüyeceksiniz arabayı park edip. Bir de akşam normalde buraya ara bir yol iniyor bu Çıfıt Adası'na. Ama biz akşam geç geldiğimiz için maalesef o yolu bir saatten sonra kapatıyorlar. Ee, doğal olarak yürüme gitmek zorundasınız. Neyse biz devam edelim yolumuza. Biz oraya gideceğiz. Hadi devam edelim. Ben şu an çok eğleniyorum ya. Tek başıma. Dağları deldim tek başıma. Çölleri aştım bir tek ben. Her yeri yendim Allah bir başıma. Sen de yıkılmam. E, kayalardan mı gideceğim? Bir insan Allah bir yere varmak istiyorsa o yere varır ya. Şuraya bakın. Ben neler buluyorum ya. Dehşet güzel değil mi? Balık kardeş. Nereye gittin? Ben sana zarar vermem. Ben bir dostum. O ne bana bakıyor? Sen nesin? Hey. Sen nesin? Gel konuşalım. Gitme lan. Burada küçük küçük canlılar var. Minik şeyler. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Gittikçe adaya yaklaşıyoruz arkadaşlar. Bakalım adada ne var?
Alay ettiler benle, sen oldun bunlara bak sebep. Mehtap dedi gördüm ah onu, elinde erkek kolu. Deniz güldü halime, bir avuç su verdi elime. Dönerse dünyama dedi, kaldır koy tekrar yerine. Hadi devam edelim. Of. Şu kayanın üstüne çıkalım mı? Arkadaşlar şuradaki şeyi görüyor musunuz? Yakınlaştırılıyor mu? Yakınlaş be. Kayanın üstündekini görüyor musunuz? Merhaba. Merhaba, tanışalım mı? Hadi gel tanışalım, yanıma gel. Ben oraya gelemem, çok uzak. <laughs> Ya olur gel, ya olur. Şuraya bakın. Çıktığım yükseklikten. Uf yani. Yani. Yükseklik korkum var ama buraya çıktım ya. Şuraya bakın. Delireceğim gerçekten. Hey çocuk, buraya gelsene, keyif süreceğine birazcık konuşalım. Şuraya bakın ya. Ay. Allah göstermesin. Dengemi kaybetsem yokum bu arada. Şimdi ben buraya niye çıktım? Niçin çıktım? Yürüdüm çıktım. Ee, önermiyorum, siz çıkmayın. Allah. Her an düşülebilme tehlikesi var. Ay şu kayadan birazcık şey alayım. Keşke suyumu yanıma alsaydım. Heh. Neyse. Bir şeye demişler. Çıkmasını biliyorsan inmesini de bileceksin demişler. Leylekler var karşıda. İnşallah beni görünce kaçmazlar. Geliyorum, bekleyin. Gerçekten direkt adaya inen bir yol var şurada. Ben aptal oldum. Ben dayanamam, yürürüm. Ayrıca daha iyi oldu. Leylek kardeşler. Bak denize uçtular. Niye uçtunuz? Beni bekleyin demiştim. Anladım. Yüzmek istiyorsunuz. Bir de tüyünüzden de alayım. Taş aldım bir tane.
Delicesine domuz var adada, biliyor musunuz? Ama çok tatlılar. Yanınıza kadar geliyorlar ama açlar yani kö- şeyden. Hiçbir şey yapmıyor domuzlar bu arada. Açlar. Yemeklerini alıp gidiyorlar. Evet. Korkunç. Denizin içinden gidiyor olmam dışında bir problem yok. Sağlam basarak gideyim arkadaşlar. Evet. Heh. Heh. Böyle sağlam basa basa gidince gidiliyor. Heh. Bakın. Heh. Şimdi şöyle çekelim. Hop. Oh be. Ne zordu. <laughs> Çocuğun su kamerası var tabii. Güzel çocuk peşimden. Neyse. Adaya ilk adımı ben basmadım tabii ki. Basmayı çok isterdim ama bir yer gördüm şurada. Bir oraya bakacağım. Şurayı gördüm. Oraya bakacağım. Orada da güzel alan yapmışlar ha. Ha, bir şey yokmuş. İnsanlar orada ateş yakmışlar geri. Şimdi bu yolu geri mi döneceğim ben? Hmm. Beğenmedim. Bir şey yok, geri dönüyorum. Aynen. Burada da insanlar var. Buraya oturma yeri yapmışlar. Bir şuraya bakalım. Bir hayvan gördüm ama. Aa, orada bir şey yoksa geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya. Şuraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Yani ah, bu kadar uğraşmışım. Sonra şey görüyormuşum. Üstten geçiş varmışmış zaten. Ama ben aksiyon seviyorum. Ne yapayım? Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım peki? Şuna basacağız. Hadi yapabilirsin. Evet. Buranın geri dönüşü var mı ya? Sağdan soldan yılan çıkmazsa ben buradan şunu da soldan. Hadi bakalım. Ah. Ay. Evet, oradan gelmemize de <laughs> gerek yokmuş. Of. Buradan gelmiştim. Bunun üstünden gidiş yok mu? Yok. Bu kalemun gördüm. Ama ve lakin gelmiyor. Gel bir konuşalım, istişare edelim seninle. Gelmiyor. O da haklı. Niye gelsin ki? Ee, nereden geçeceğim ben? Bunların içinden geçemem. Bunların içinden hiç geçemem. Bunun içinden geçersem ben buraya geçerim. Sonra geri gelirim. Aman. Ah. Ah. Geçiş kapalıdır, sorun olur bak. Tamam mı? Açık sanki ya. Ben nerelerden geçiyorum ya Rabbi. Birileri var. Bana ne? Buradan insanlar geçiyor bence. Heh. Evet. Evet. Yol buldum. Yemin ediyorum çıkış yolu buldum. Çok zor oldu. Ama Arkadaşlar adayı çektim, arkamda kaldı. Ben şimdi çıktım adanın e, çevresinden, ben zor yollarından dolandım ama kolay yolu da yok bu arada. Yani adaya giden kimse zaten e, o kadar ilerlemiyor. Dibinde duruyor veya Allah düşüyordum anasını satayım. Koylardan yüzen, yani yüzerek belki çıkan vardır. Ama onun dışında küçük küçük bitkiler, onlardan geçmek çok mümkün değil. Yani ben yine de zorladım, size çektiğim videoda e, zorlayarak çektim. Benim gibi manyak olan varsa da oralarda gezebilir veyahut alet edevatınız varsa koylardan dolanabilirsiniz. Da koy dediğim şey çevresinden, denizden dolanabilirsiniz. Kestanelere dikkat edin. Terliğinizi kesin giyin. E, sudan geçerken de dikkatli basın ayağınızı, olur mu? Kayıyorsunuz sürekli çünkü. Bunun dışında da videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Unutmayın. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Ama geldiğim yolu yürümek çok zor. <laughs> Gelirken güzeldi. Neyse dönerken de güzel. Hadi görüşürüz. Teşekkürler izlediğiniz için. Sizi seviyorum.